Arkadaşlar, çocuklar telefon açtı. Halil abi diyor, şu kredi kartı maceranı bir anlatır mısın diyor. Şimdi kapıya bir tane bir kız geldi. Allah'ım. İsbanka'nın ismini vermeyelim, reklam olur. X-Bank'tan Nagihan. Allah'ım, böyle bir şey olamaz. Göğüsler fora, mini etek giymiş. Merhabalar, X-Bank'tan gidiyorum kredi kartı için. Tabii bankada uyanık. Türkan Şoray gibi kızları gönderiyor tabii. E bizimki de salak. Kızı görür görmez. Buyurun, hoş geldiniz. Yardımcı olalım. Buyurun. Kredi kartı verecektik. Aa, ne demek? Ne demek? Tabii kız göğüsler fora, mini etek. Bir de yaslandı şöyle masaya. Evrakları da koydu. İşte imzanız lazım. Nereye imza atacaktık? Sen söyle. Nereye imza atacaktık? Okuma yok. Lan bunda ne yazıyor deme yok. Sanki kıza nikah basıyor anasını satayım. Şura, şura, şura. Belki 10 tane imza attık böyle şık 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 şık. Sanki kıza nikah imzası bu böyle. Hemen kızı görmüşüz ya. Küt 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 küt. Sanki nikah basıyoruz kıza. Tabii X-Bank'tan Nagihan, etekler mini, göğüsler fora, merhabalar, ay şuraya da imza, buraya da imza. Bizim oğlan da salak, her gördüğü yere basıyor imzayı. Kart geldi tabii. Kart geldi. Türkan Şoray gibi kız gitti. Mini etekli Nagihan'ımız gitti X-Bank'tan. Kartı biz harcıyoruz. Oraya çek, buraya çek. Ne olacak? Kart gümledi. Kart gümledi. Tabii X-Bank'tan Nagihan Hanım değil de bu sefer kapıya iki tane sap geldi, sap. Bankanın neymiş? Avukatıymış. Selamünaleyküm kardeş. Halil Bey, buyurun yardımcı olayım. Kardeş, biz X-Bank'tan geliyoruz da borcu varmış bu adamın. Halil Bey, abi Halil Bey şey, o kız nerede? Ne kızı lan? Hani o kartı yazan kız. O kız gelmiyor işte arkadaşlar. O mini etekli kız gelmiyor. Bankalar da çok yanık. Kartı satmaya mini etekli Nagihan Hanımlar gönderiyor böyle. Para istemeye gelince de baltalar geliyor. Kardeş, bankadan geliyoruz. Borç varmış herhalde. <laughs> Ya dikkat edin, saplara gelmeyin siz de. Öpüyorum sizi.